Gazze'deki İsrailli dört esirin daha naaşını teslim etmesinin ardından İsrail, Refah sınır kapısını ateşkes anlaşmasına uygun şekilde açacağını bildirdi. Ateşkes anlaşmasına rağmen İsrail, Gazze'nin dünyaya açılan kapısı niteliğinde olan Gazze-Mısır arasındaki Refah sınır kapısını Hamas'ın bazı esirlerin naaşlarını teslim etmemesi nedeniyle açmayacağını açıklamıştı. İsrail Devlet Televizyonu Kan'ın haberine göre İsrail hükümeti Hamas'a yönelik bugün uygulayacağını duyurduğu yaptırımları kaldırma kararı aldı. Buna göre insani yardım girişlerinin anlaşmaya uygun şekilde devam etmesi kararlaştırıldı. Hamas'ın bugün de aynı şekilde bazı naaşları teslim edecek olmasının İsrail'in kararında etkili olduğu ifade ediliyor. Öte yandan Mersin'den kalkan ve dokuz yüz ton gıda taşıyan bir geminin kısa sürede Mısır kıyılarına varması bekleniyor. Sevgili izleyenler, şimdi e, gazeteci Hakan Tosun'un öldürülmesiyle ilgili, bu cinayetle ilgili bazı gelişmeler var. Bunları aktaracağız. Aynı zamanda olay yerine gideceğiz. E, görüntüleri, kamera görüntülerini şüphelilerin ailesine veren dükkan sahibinin gözaltına alındığı bilgisini aldık. Aslında Eylül Deniz Yaşar'ın aktarmasını bekliyorduk ama e, ekranda e, avukatı Hakan Bozyurt'u görüyoruz. Eylül, bize aktarabilecek misin?
Evet, merhabalar, iyi yayınlar Denizcan Abay. Sesimiz geliyor mu?
Hı hı. Evet, sesini duyuyoruz. Seni de görebilirsek tabii ki çok iyi olur.
Tabii ki. Ee, iyi yayınlar Denizcan Abay. Bizler şimdi Hakan Tosun'un öldürüldüğü o soka- sokaktayız.
Hı hı.
Avukatı Hakan Bozyurt da bugün yanımızda. Ben de buradayım. Bizler ilk elden bugün bu noktaya geldik çünkü dünden itibaren Halk T V haberi sonrasında çok sayıda iddia vardı. Burada meslektaşlarımızın yapmış olduğu araştırmalar vardı. Şimdi bu araştırmalar sonucunda bugün burada neler oldu? Hakan Tosun'un şu anda tam olarak yaşamını yitirdiği son darbeye aldığı kaldırımdayız ve şimdi avukatına hemen sorularımızı sorarak bu yayını başlatalım. Bugün çok sıcak gelişmeler var. Evet Sayın Hakan Bozyurt, bugün bulunduğumuz bu nokta neden bu kadar önemli? Neler söyleyebilirsiniz? Bugün yaşanan son gelişmeler, bir gözaltı bilgisi var. Kameralar alındı denilmişti. O dükkan sahibi gözaltında denildi. Bunları sizden dinleyebilir miyiz?
Şimdi çok daha yeni bir bilgi, bizim de çok daha yeni bir bilgimiz oldu. Ee, dükkan sahibinin ailesine ulaşmasıyla olan bir durum vardı. Biz dün bu durumu Umut Taş'ın haberinden öğrenmiştik. Umut Taş'ın haberinden sonra e, dün akşam saatlerinde e, tanıklık yapan, Umut Taş'ın haber kaynağı olan kişi evinde gözaltına alındığını öğrendik. Aslında bu dosyanın da çok önemli delillerinden ve birçok tanıklığı da ve olayın aydınlatılması gerek, gereken hem birçok tanıklığı olan kişi ve görüntülerin de olup ve zorla alınan bir kişinin e, direkt evinden gözaltına alınması şüpheleri daha çok arttırdı. Ve e, öncesinde de ailesinin ilettiği bir durum var. E, öncesinde tehdit ediliyor. Tehdit edildikten sonra gözaltına alındığı bir e, ifade ettiler. Bu durum e, şüpheleri daha çok arttırıyor. Şu soruyu sormamıza sağlıyor. Bunlar kimler sorusunu. Ve e, burada bakıldığında da birçok e, e, gazeteci arkadaşın araştırmalarında ve ben de şimdi bir gelip baktığımda çok fazla kamera görüntüsü var. Bu kamera görüntüleri neredeyse her dükkan ve her bina girişinde, bunlar tek tek neden incelenmedi sorusu da daha halen e, aklımızda. Yani e, dosya kapsamındaki deliller toplanması ve çabalarımız devam ediyor. Ama burada e, delilleri e, dosyaya girmesi, sağlık yürümesinden ziyade burada aksaklık olabilir mi sorusu da e, şu an kafamızda var. Birçok sorularla daha halen soruyoruz. Hakan Tosun'a ne oldu ve bunlar kim sorusu şu an kafamızda oluşan sorular ve bu soruların peşini bırakmayacağız ve bu sorunun devamını sormaya çalışacağız.
Peki şimdi Hakan Tosun'un son yaşamını yitirdiğini düşündüğünüz nokta vardı sızdırılan görüntülerden.
Evet.
O noktayı tam gören kameranın olduğu yere bir gidelim mi? Yani bu bahsettiğiniz dükkan sahibinin olduğu o kameralar hangileri?
Yani ben de sosyal medya görüntüleri izlemiştim. Sosyal medyada gördüğüm görüntüler üzerinden e, sanırım karşı taraftaki dükkandan alınan görüntülerle beraber görüntüler de sosyal medyaya yansıyan görüntülerdi. Ama olayın tam gerçekleştiği nokta burada bir elektrik dükkanı olan yer ve oradaki olayın gördüğü yer şu an e, Umut Taş'ın haberi ve diğer e, gazetecilerin haber yaptı ve şimdi yeni gelerek ben de gördüğüm noktada burada e, kameraların olduğu ve olayın direkt gördüğü bir nokta.
Bu dükkandan bahsediyoruz Hakan.
Evet, yani sosyal medyada bu herkesin gördüğü bir şey. Bizim de gördüğümüz ve dosya içerisindeki görüntülerde de e, bir bütün izlediğimizde bu dükkanın önünde gerçekleşti. Ve tutanaklardan.
Gözaltına, gözaltına alınan kişi e, bu dükkandan alındığı söylenen kişi.
E, evet, bu dükkanın e, sahibi olduğunu söyledikleri kişi ailesi tarafından.
Bahsedilen kamera görüntüleri bu dükkanın kamerası. O Kameraların tam yerini birlikte görelim.
Yani haberde gördüğümüz kadarıyla e, ve belirtilen e, incel, yani buradaki gözlemlerimiz üzerinde bu kameralar ve tam da olayın e, sıcak, yani gören açıda olan kamera görüntüleri.
O nokta biraz ilerisi herhalde.
Evet.
Beraber gidiyoruz. Siz Hakan Bozkurt'un bu noktada yaşamını yitirdiğini mi siz gördünüz?
Şöyle, yani ben de herkes gibi sosyal medyada gördüm. O görüntüler dışında ve tutanaklardaki görüntüleri karşılaştırdığımızda olayın gerçekleştirdiği yerin şu aşağısı olduğunu.
Tam bu kapının önü mü acaba?
Ee, yani görüntülerde gördüm ve dost, e, gördüğüm kadarıyla, yani sosyal medyaya yansıyan görüntüler üzerinden konuşursak tam olayın görüldüğü yer burası ve karşıdaki dükkanlardan çekilen bir görüntü olduğu anlaşılıyor.
Yolun karşı tarafındaki dükkanlar.
Evet, yani oradaki herkesin gördüğü bir görüntü aslında.
Peki şimdi soruşturma nasıl ilerleyecek? Siz tüm görüntülere avukatlar olarak ulaşabiliyor musunuz? Bu görüntüler nasıl alınacak?
Yani bizler e, bütün taleplerimizi savcılığa iletip ayrıntılı bir şekilde araştırılmasını talep edeceğiz. E, savcılığın da kendi araştırmaları sürdüğünü biliyoruz. E, ancak e, burada ilk aşamada yapılmayan birçok araştırma, birçok soruya ve sonrasında gelişen ve Umut Taş'ın haberinden sonra ve Umut Taş'ın haber kaynağı olan kişinin de gözaltına alınması şüpheleri daha çok arttırıyor.
Gözaltına dair bilgi ne olacak? Size bir bilgi geliyor mu? Kaç gün gözaltı olabilir bir haber alabildiniz mi?
E, bu konuda bir bilgimiz yok. Yani bu konuyu e, ailesiyle daha yeni görüştüm. E, bununla ilgili de avukat meslektaşlarımızın ilgilendiğini biliyorum. Yani İstanbul Barosu da bu konuyla ilgili çok yakından takip ediyor. E, Barosu, İstanbul Barosu Yönetim Kurulu üyeleri ve üyesi ve bölgedeki temsilcilikler çok yakından takip ettiğini biliyorum.
Peki bundan sonraki süreçte atacağınız ilk adımlar, ilk talepleri alarak artık bu yayını sonlandırabiliriz. Siz de çok yorgunsunuz ama nasıl ilerleyecek Hakan Tosun'un süreç? Bu soru işaretleri nelerdir? En çok cevaplanması gereken.
Ee, şu anda birçok soru var. Ee, biz bunları derleyip ve önümüzdeki dos delillerle beraber değerlendirmek lazım. Meselemiz e, çok sağlıklı bir şekilde o delillerin toplanması. Yani evet, kamuoyunda tartışılacak çok sorular var ama soruşturmanın da sağlıklı yürütülmesi çok kıymetli bizim için. En önemlisi olan bir şey. Ve taleplerimiz çok basit. E, görgü tanıkları ve delillerin bir şekilde bizlere ve ya da savcılığa ulaşarak e, orada olayın tanıklığını ve ve gö- görüntülerini e, dosyaya ulaştırarak olayın aydınlatılması gerekti ve ve olayla ilgili aslında şu an çok fazla soru işareti ve yapılan bu son gözaltı durumundan dolayı da e, gö- şüphelerin çok daha da arttırıcı bir durum var. Şu an bazı soruları sormak için çok erken ama bu sorular kafamızda mevcut.
Peki burada bulunan bu kameralardan alınan görüntüler gerçekten emniyet güçleri dışında başka birileri, faillerin yakınları tarafından iddia edildiği gibi alınmış olabilir mi? Bu hukuki olarak delil karartılmasına girer mi sizce?
E, alınmış olabilir. Yani dediğim gibi e, Umut Taş'ın haberindeki kaynağı bir delil niteliği taşıyor. E, ve görüntüler var ise buradaki zaten o görüntülerin başlı başına alınıp e, yok edilmiş olma durumu bir delil karartma durumu söz konusudur.
Buna yönelik bir dava olabilir mi yani?
E, bununla ilgili avukat meslektaşlarımızı değerlendirip gerekli işlemleri yapacağız.
Eklemek istediğiniz son bir şey var mı bu noktada?
E, te, yani ilk gün şunları sormuştuk. Hakan Tosun'a ne oldu? Şu an bir soru daha eklendi. Yani e, bunlar kim sorusu ve soruları sormaya devam edeceğiz.
Çok teşekkür ediyoruz. Yayınımıza katkı veren Çağdaş Hukukçular Derneği üyesi Sayın Hakan Bozyurt. Davaya ilişkin son bilgileri o da şu anda görmüş olduğunuz Hakan Tosun'un, gazeteci Hakan Tosun'un e, yere düşmüş olduğu son nokta, e, sızdırılan bazı görüntüler vardı e, geçtiğimiz günlerde. Bakın o kameralarda görünen nokta tam olarak bu nokta diyelim. Bizler de bu noktayı izleyicilerimiz için gösterelim. E, bu noktadaki çok sayıda kameranın olduğunu bizler de İlke T V olarak buradan teyitledik. Hakan Tosun'un düştüğü bu noktayı hem e, buradaki bu e, dükkanın kamerasının hem de gerideki dükkanın kamerasının çok net gördüğünü bizler de buradan söyleyebiliriz. E, bizler de bu süreci takip etmeye devam ediyor olacağız diyelim. Sözü stüdyoya sizlere bırakalım Denizcan Abay.
Peki. Şimdi evet e, yayında anlamadığımız bölümler oldu. Dolayısıyla Hakan Bozyurt'un e, aktardıklarını belki biraz daha detaylıca ilerleyen saatlerde yine e, ekranlarda olur sevgili izleyenler. Şimdi e, Gazze'deki gelişmelere bakıyorduk. Yine e, oradan devam edelim ama bu sefer İtalya'dan, İtalya Erkekler Milli Futbol Takımı Dünya Kupası elemelerinde e, İsrail Milli Takımını konuk etti. Ancak geceye maçın oynandığı kentte düzenlenen İsrail karşıtı eylemler damga vurdu.
İsrail Erkekler Futbol Milli Takımı iki bin yirmi altı Dünya Kupası Avrupa elemelerinde konuk olduğu İtalya'ya üç sıfır yenildi. Ülkenin kuzeydoğusunda Slovenya sınırına yakın Udine kentinde geniş güvenlik önlemleri altında oynanan maçta golleri Matteo Retegui ve Gianluca Mancini kaydetti.
Bu galibiyetle İtalya playoff'lara katılmayı neredeyse garantilerken, geceye müsabaka öncesinde İtalyan protestocuların maçın oynanmasına karşı düzenlediği eylem damga vurdu. Binlerce kişinin katıldığı eylemde Filistin'e özgürlük, İsrail'i boykot et sloganları atılırken, Filistin bayrakları ve Özgür Filistin, soykırımcı İsrail yazılı pankartlar taşındı. Protestocular, Gazze'de soykırım yaptığı gerekçesiyle İsrail'e kırmızı kart göster dövizi taşırken, İsrail'in uluslararası spor müsabakalarından men edilmesi çağrısında bulundu.
Siamo qui in piazza perché crediamo che non si possa giocare contro chi rappresenta uno stato di apartheid e genocidio come Israele. A Gaza è iniziato da ben prima, per cui noi non vogliamo che si giochi contro questa squadra, non vogliamo che si accetti appunto tramite il gioco di questa partita, non vogliamo che ci sia una legittimazione di queste politiche rappresentate dallo Stato di Israele. Per cui noi rivendichiamo una cosa chiara, che Israele venga esclusa da tutte le competizioni sportive, in particolare ora dalle competizioni calcistiche FIFA e UEFA.
Udine'deki Cumhuriyet Meydanı'ndan başlayan yürüyüş, bir Mayıs Meydanı'na ulaştıktan sonra bir grup gösterici protestolarını müsabakanın oynandığı stada taşımak istedi. Stada giden yolları kapatan güvenlik güçleri yürümek isteyen göstericilere müdahale etti. Olaylarda bazı göstericiler gözaltına alındı.
Madagaskar'a gidelim sevgili izleyenler. Afrika'nın doğusunda Hint Okyanusu'nda yer alan ada ülkesine ordu yönetimi el koydu. Darbeciler iki yıl içerisinde hükümet kurup ülkeyi seçimlere götüreceklerini açıkladı.
Madagaskar'da haftalardır süren hükümet karşıtı protestoların ardından ordu yönetime el koydu.
Ny vahoaka manontolo manerana ny Nosy.
Albay Mikael Randrianirina komutasındaki birlikler anayasanın askıya alındığını, hükümetin ve bazı devlet kurumlarının faaliyetlerinin geçici olarak durdurulduğunu açıkladı.
Koa noho izany.
Cumhurbaşkanı Andry Rajoelina sabah saatlerinde yayımladığı kararnameyle Ulusal Meclisi feshettiğini duyurmuştu. Ancak meclis fesih kararının hemen ardından olağanüstü toparlanarak Rajoelina'nın görevden alınmasına karar vermişti. Albay Randrianirina, ordunun iki yıl içinde bir hükümet kuracağını ve seçimlere gideceğini söyledi. Madagaskar Cumhurbaşkanlığı, Kara Kuvvetleri Personel İdare Merkezi adlı askeri birliğin anayasayı askıya alma yönündeki bildirisini yasa dışı niteleyip kınadı. Ülkede Eylül sonunda elektrik ve su kesintilerine karşı başlayan gösteriler kısa sürede hükümet karşıtı protestolara dönüşmüştü. Ordunun bazı unsurlarının protestoculara destek vermesi yönetim içindeki bölünmeyi derinleştirmişti. Gösterilerde şu ana kadar yirmi iki kişi hayatını kaybetti, yüzlerce kişi yaralandı.
Fransız Ulusal Radyosu, pazartesi Cumhurbaşkanı Rajoelina'nın Fransız ordusuna ait bir uçakla ülkeden gizlice ayrıldığını ileri sürmüştü. Rajoelina'nın nerede olduğuna dair resmi açıklama yapılmadı.
A B D Senatosu hükümetin kapanmasının on dördüncü gününde de Cumhuriyetçilerin sunduğu federal hükümete finansman sağlamaya yönelik geçici bütçe tasarısına onay vermedi.
A B D'de hükümetin kapanmasının on dördüncü gününde de geçici bütçe tasarısına onay çıkmadı. Federal hükümetin finansman yetersizliği nedeniyle kapanmasının on dördüncü gününde Senato'dan yeniden oylama yapıldı. Cumhuriyetçilerin sunduğu ve hükümete yirmi bir Kasım'a kadar finansman sağlamayı öngören geçici bütçe tasarısı kırk dokuz hayır ve kırk beş evet oyuyla bir kez daha kabul edilmedi. Tasarının kabul edilmesi için altmış üyenin evet oyu vermesi gerekiyor. A B D Kongresi'nde bütçe üzerinde hala anlaşmaya varılamaması, hükümetin ne zaman açılacağına dair belirsizliği artırıyor. Bu sırada Cumhuriyetçiler ve Demokratlar, hükümetin kapanması ve geçici bütçe tasarısının onaylanmaması konusunda birbirini suçluyor. A B D'de iki bin yirmi beş mali yılı otuz Eylül itibariyle sona ererken federal hükümet yeni mali yıl başlamadan önce Kongrenin geçici bütçe tasarısını onaylayamaması nedeniyle kapanmıştı. Federal kamu kuruluşlarının faaliyetlerini sürdürmesini sağlayacak geçici bir bütçe tasarısının kongreden geçememesi iki bin on dokuzdan bu yana ilk kez hükümetin kapanmasına yol açmıştı. Demokratlar sağlık sigortası sübvansiyonlarının süresinin uzatılmasını ve kesintilerin geri alınmasını talep ederken Cumhuriyetçilerin tasarısına destek vermeyi reddediyor. Cumhuriyetçiler ise mevcut harcama düzeylerinde herhangi bir değişiklik içermeyen geçici bir bütçe tasarısının geçirilmesi konusunda ısrar ediyor. Amerikan kanunlarına göre Kongre, bir Ekim'de başlayıp otuz Eylül'de sona eren mali yıl için bütçeyi onaylayamazsa aranın geçici bütçelerle kapatılması gerekiyor. Geçici bir bütçenin de kabul edilemediği dönemlerde federal hükümet harcama yetkisini kaybederek temel hizmetler dışındaki tüm faaliyetlerine ara veriyor. Bu süreçte temel olmayan hizmetlerde görevli kamu çalışanları ücretsiz izne çıkarılırken A B D ordusu, istihbarat kurumları, kamu hastaneleri, havaalanları ve hapishanelerde görevli personel çalışmaya devam ediyor.
Cumhurbaşkanlığı Hükümet Kabinesi Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan başkanlığında toplanıyor.
Beştepe'de yapılacak toplantı saat on altı otuzda başlayacak. Ana başlıklarından biri Kürt meselesinin çözümüne dönük süreçte gelinen aşama olacak. Bu kapsamda Meclis Komisyonu'nun çalışmaları, atılması gereken yasal düzenlemelerle S D G ve Şam Geçici Yönetimi arasındaki görüşmeler ele alınacak. Dışişleri ve Savunma Bakanlarıyla MİT Başkanı'nın Suriyeli mevkidaşlarıyla Ankara'da yaptığı toplantının sonuçları da toplantıda değerlendirilecek. Toplantının bir diğer önemli başlığı da Gazze'de sağlanan ateşkes olacak. Cumhurbaşkanı Erdoğan, Şarm El Şeyh'te düzenlenen zirvede yaptığı temaslara ilişkin kabineyi bilgilendirecek. Bölgeye insani yardımların ulaştırılması ve Gazze'nin yeniden inşası konusunda uluslararası toplumla atılacak adımlar değerlendirilecek. Kabine toplantısında orta vadeli programla on ikinci Kalkınma Planı çerçevesinde uygulanan ekonomi programındaki son durum da gündeme gelecek. Sevgili izleyenler, İlke T V'de Dilek Odabaş'ın sunduğu Konuşma Zamanı programına konuk olan DEM Parti Grup Başkan Vekili Gülistan Kılıç Koçyiğit, Meclis Başkanı Numan Kurtulmuş'un Diyarbakır'a bir ziyaret gerçekleştireceğini açıkladı. Kurtulmuş'un programına DEM Parti'den milletvekilleri de katılacak.
Sorunuza ilişkin şunu söyleyebilirim. Meclis Başkanı'nın kendi ziyareti aslında bu ziyaret ama aynı zamanda komisyonu da davet etti Sayın e, Kurtulmuş. E, divan üyeleri ve komisyon üyeleri de davetli. Bizim de e, Celal Fırat e, milletvekili arkadaşımız, e, yine divandan Salih arkadaşımız, Salih Aydeniz ve yerelden milletvekili arkadaşlarımız bu programa e, katılacaklar. O anlamıyla bir bütün komisyonun programı değil, komisyonun takvimlendirdiği, yani komisyon çalışması değil, Sayın Numan Kurtulmuş'un meclis başkanı olarak bölgede yürüteceği bazı e, temaslar ama aynı zamanda komisyon üyelerini de e, davet ettiler. E, böyle bir program.
Hı hı. Peki, çok teşekkürler. Ee, yine İran'da devlet kurumlarının Kürtlere yönelik davranışını eleştiren Azeri araştırmacı yazar Şayan Hoşyar tutuklandı. Hoşyar, İran yönetimine karşı propaganda yapmakla suçlanıyor.
تا انقلاب سال پنجاه و هفت.
İran'da yaşayan Azeri araştırmacı yazar Şayan Hoşyar, Urmiye'de İran yönetimine karşı propaganda yapmak suçlamasıyla tutuklandı.
Bir neçə nöqtəni əzizlərin istehzarına yetirəm.
Rudaw'ın haberine göre geçtiğimiz günlerde İran devlet kurumlarının Kürtlere yönelik davranışlarını eleştiren bir makale yayımlayan Hoşyar, her şeyin kendilerinin olmasını istiyorlar ama başkaları için en ufak bir hakkı bile tanımıyorlar demişti.
یه جورایی پیشقراول اون جریان هم.
Urmiyeli Kürt avukat ve aktivist Mesut Şemsinecad, Şayan Hoşyar'ı Urmiye'nin İsmail Beşikçisi olarak tanımlayabiliriz. Kürtlerin haklarını savundu ve kendi vatanlarında uğradıkları nefret dalgasına karşı durdu, dedi.
Geçtiğimiz cuma günü Urmiye'de Kürt gençlerin kurduğu Hurspor Urmiye ile Mescid Süleyman takımları arasında oynanan maçta olaylar yaşanmıştı. Hurspor'un kazandığı maçın ardından bir grup Azeri, Kürtçe kutlama yapan taraftarlara karşı sloganlar atmıştı. Şayan Hoşyar bu ırkçı yaklaşımı da eleştirmişti.
تحولات یک معنای حالا جدا از معناهای
Avukat Şemsi Necat, güvenlik güçleri Urmiye stadında Kürtlere hakaret eden kişileri tutuklamalı, hakaretlere ve ırkçılığa karşı duran birini değil diye ifade etti.
Millətin moridində danışıram ki, bəzi tondrolar.
TÜİK Ağustos iki bin yirmi beş ücretli çalışan istatistiklerini açıkladı. Sanayi sektöründe istihdam kaybı devam ederken yıllık bazda toplam ücretli çalışan sayısı yüzde bir virgül iki artış gösterdi.
TÜİK Ağustos iki bin yirmi beş ücretli çalışan istatistiklerini açıkladı. Sanayi sektöründe istihdam kaybı devam ederken sanayi, inşaat ve ticaret hizmet sektörleri toplamında ücretli çalışan sayısı yıllık bazda yüzde bir virgül iki artış gösterdi. Sanayi kolundaysa düşüş yaşandı. Geçen yılın aynı ayında on beş milyon dokuz yüz dört bin altı yüz iki olan toplam ücretli çalışan sayısı iki bin yirmi beş yılı Ağustos ayında on altı milyon seksen dokuz bin dört yüz elliye yükseldi. Ancak sanayi sektöründe çalışan sayısı yıllık bazda yüzde üç virgül altı azalarak dört milyon sekiz yüz doksan iki bin dokuz yüz seksene geriledi. Ağustos ayında inşaat sektöründe ise pozitif artış yaşandı. Ücretli çalışan sayısı inşaatta yüzde yedi virgül iki artarak iki milyon on bir bin üç yüz otuz beşe yükseldi. Ticaret hizmet sektöründe de yüzde iki virgül altılık bir artış yaşandı.
Bodrum'a gidelim. İz bırakan en önemli isimlerden Bodrum'da Halikarnas balıkçısı vefatının elli ikinci ve Bodrum'a sürgün edilişinin yüzüncü yılı dolayısıyla anıldı.
Cevat Şakir Kabaağaçlı, bilinen adıyla Halikarnas balıkçısı. Ünlü yazar vefatının elli ikinci ve Bodrum'a sürgün edilişinin yüzüncü yılı dolayısıyla çeşitli etkinliklerle anıldı. Anma töreni Gümbet Gönültepe'deki mezarı başında başladı. Düzenlenen programda Halikarnas balıkçısı anısına konuşmalar yapıldı.
Onu sevgiyle, saygıyla anıyoruz. Gerçekten bizim için Bodrum dünyasında kalıcı iz bırakan Cevat Şakir eserleriyle Halikarnas Balıkçısı adını kullanarak Bodrum'umuza, denizimize, insanlarımıza çok kıymetli eserler bırakmıştır.
Geldiği ilk günden beri Bodrumluları eğitti, öğretti.
Üzerinde yaşadığımız vatan topraklarının kıymetini, kültür ve uygarlığın buradan çıktığını bize öğretti.
Cevat Şakir de o kadar bilinçli, o kadar bilgili bir adamdı ki ne ararsanız, ne sorarsanız cevabını alırdınız, ne ararsanız onda bulurdunuz dedi.
Törende Hüseyin Boyacı İlkokulu ve Bahçeşehir Koleji öğrencileri hazırladıkları oratoryoyu sundu. Program piyano dinletisi ve yan flüt performanslarıyla devam etti. Anma töreni Cevat Şakir Kabaağaçlı'nın mezarına çiçek bırakılmasıyla sona erdi.
Evet, sporla bitirelim. iki bin yirmi altı FIFA Dünya Kupası Avrupa Elemeleri E grubunda Türkiye Gürcistan'ı dört bir mağlup etti. Bu sonuçla Türkiye grubu ilk iki sırada bitirme yolunda önemli bir avantaj sağladı.
iki bin yirmi altı FIFA Dünya Avrupa Elemeleri E grubunda Türkiye konuk ettiği Gürcistan'ı dört bir mağlup etti. Kocaeli Stadı'ndaki karşılaşmayı Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan ve Gürcistan Cumhurbaşkanı Mikhail Kavelaşvili de tribünden izledi. Karşılaşmayı dört bir kazanan Türkiye, Dünya Kupası yolunda büyük avantaj yakaladı. Teknik direktör Vincenzo Montella maçın ardından hak ettikleri bir galibiyet aldıklarını, oyuncularının takım ruhunu sahaya yansıttığını söyledi.
No, credo sia stato un successo meritato, siamo felicissimi.
Montella hedeflerinin Dünya Kupası'na katılmak olduğunu vurguladı.
If we don't accept that we have to.
Gürcistan Teknik Direktörü Willy Sagnol ise takımını eleştirdi. Sagnol maça düşük tempoyla başladıklarını ve Türkiye gibi güçlü bir rakibe karşı bu şekilde oynamanın mümkün olmadığını belirtti. Mücadele ruhlarını yeniden kazanmak zorunda olduklarını ifade etti. Bu galibiyetle Türkiye grupta büyük bir avantaj elde etti. Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan da maçın ardından soyunma odasına giderek teknik heyet ve futbolcuları tebrik etti.
Günün haberlerini aktardık sevgili izleyenler. Haber zamanını burada bitirdik. Görüşmek üzere.